Mekke'de indirilmiş olup 19 ayettir. Bu Sure-i Celile'nin ilk 5 ayeti, Kur'an-ı Kerim'den ilk nazil olan kısmı teşkil eder. Sure adını ikinci ayette geçen el-alak kelimesinden almıştır. Bu kelime, yapışkan, asılıp tutunan şey demek olup, bundan maksat, insanın ana rahminin cidarına yapışan döllenmiş bir hücreden yaratıldığını hatırlatmaktır. Bu sure-i şerife Hazreti Peygamber aleyhisselama vahyin gönderilmeye başlamasını, okumanın, yazmanın ve ilmin önemini vurgulayarak başlar. İkinci bölümde zenginleşen kafirde azıtma ve tuğyan damarının kabardığını, üçüncü bölümde ise başlıca örneğini Ebu Cehil'de bulan azgınların, dinin direği olan namazı engellemeye çalıştıklarını ve onların müstehak oldukları cezaya çarptırılacaklarını bildirir. Genel olarak müfessirler, alakanın çoğulu olarak alak kelimesine, kan pıhtısı görünümünde olan döllenmiş hücre anlamı verirler. Fakat Elmalılı Hamdi Yazır, bu maddi manadan başka kelimenin bir de ruhani ve manevi olarak alaka gibi aşk ve sevgi manası da olduğunu, dolayısıyla alaktan, Rabbani bir izafetten ibaret olan ruhi ilişiye kadar insanın yaratılışının başlangıçlarını kapsayan, hem de okunan metnin ruhi bir sevgi ve alaka ile takip edilmesine bir uyarı ihtiva eden bir mana düşünmenin mümkün olduğunu yazar ki, güzel ve dikkate değer bir tefsirdir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, yaratan Rabbinin adıyla oku. İnsanı yapışkan bir hücreden yaratan, oku. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediklerini öğretendir. Hayır. Rabbinin bunca nimetlerine rağmen kafir insan kendisini ihtiyaçsız zannetti diye azar. Ama dönüş elbette Rabbinedir. Baksana şu namaz kılan o mükemmel kulu engelleyen kimseye. Ne dersin, o hidayette olsa ve Allah'ı sayıp ona karşı gelmemeyi tavsiye etse ne iyi olurdu. Ne dersin, o kul dini yalan saysa ve haktan yüz çevirse iyi mi olurdu? O bilmiyor mu ki Allah olan biten her şeyi görür? Hayır, hayır, olmaz böyle şey. Eğer bu tutumundan vazgeçmezse onu perçeminden tutup cehenneme sürükleriz. Evet, o yalancı ve suçlu perçeminden tutup sürükleriz. İstediği kadar grubunu yardıma çağırsın. Biz de zebanileri çağırırız. Hayır, ona boyun eğme. Rabbine secde et, ona yaklaş.
Mekke'de inmiş olup 52 ayettir. Adını birinci ayette geçen el kalemden almıştır. Bu sure, Hazreti Peygamber aleyhinde müşriklerin ileri sürdükleri bazı iddiaları çürütüp onun nübüvvetini ispatlar. Bunun başlıca delilinin onun mükemmel ahlakı olduğunu vurgular. Gerçekten hayat boyunca güzel ahlakın bütün dallarında mükemmel olmak pek büyük bir mucizedir. Ayrıca inkar ve nankörlüğün sonucu, bahçe sahiplerinin kıssası ile bildirildikten sonra Allah Teala'nın ahirette müminler ile kafirlere hazırladığı akıbet anlatılır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Nun. Kalem ve ehli kalemin satırlara dizdikleri ve dizecekleri şeyler hakkı için Rabbinin lütfuyla deli değilsin. Hem senin ecrin, mükafatın hiç kesilmez ve sen pek yüksek bir ahlak üzerindesin. Yakında göreceksin, onlar da görecekler. Hanginizde iyiymiş o dertler, o delilikler? Senin Rabbin şüphesiz pek iyi bilir. Allah yolundan sapanlar kimdir ve onun yolunu tutanlar kimdir? O halde hakkı yalan sayanların sözlerine sakın uyma. İsterler ki sen gevşeyesin de böylece o zaman kendileri de yumuşasınlar. Sakın uyma, servet ve hanedan sahibi diye o bol bol yemin eden, değersiz adama, o gammaz, söz gezdiren, hayrın önünü kesene, o saldırgana, günaha dadanmışa, şerefsiz, kaba, bir de soysuz olana. Kendisine ayetlerimiz okunduğunda bu eski insanların masalları diyene, yakında onun burnunu dağlayıp damga basarız. Biz tıpkı o bahçe sahiplerini sınadığımız gibi bunları da sınadık. Onlar sabah erken mahsulü devşireceklerini yeminle pekiştirip kesin söylemiş, İnşallah dememiş, Allah'ın iznine bağlamamışlardı. Ayrıca fakirlerin payını düşünmemişlerdi. Fakat onlar henüz uykudayken Rabbin tarafından gönderilen bir afet bahçeyi kapladı. Bahçe sabahleyin siyah kül haline geliverdi. Onlarsa olup bitenden habersiz, neşeli neşeli birbirlerine seslendiler. Haydi, madem devşireceksiniz, çabuk ekininizin başına. Hemen yola koyuldular. Bir taraftan da aralarında şöyle fiskos ediyorlardı. Sakın bugün yanımıza fakir fukara gelmesin. Onların bahçeye girmelerine hiç imkan vermeyin. Yoksulları engelleme azmi içinde ilerlediler. Bahçeyi görünce apışıp kaldılar. Galiba yolu şaşırdık, yanlış yere geldik, dediler. Çok geçmeden işi anlayınca, hayır dediler. Doğrusu felakete uğramışız. En insaflıları ise, ben size Allah'ı zikretmenizi söylememiş miydim, dedi.
Bunun üzerine Sübhansın ya Rabbena, her türlü noksandan uzaksın, doğrusu biz kendimize zulmetmişiz deyip birbirlerini kınamaya başladılar.
Yazıklar olsun bize, ne azgın kimselermişiz.
Olur ki Rabbimiz bize onun yerine daha hayırlısını verir. Biz Rabbimizin rahmetini arzu ediyor, ona dönüyoruz. Azap böyledir işte. Ahiretteki azap ise daha müthiştir. Keşke bunu bir bilselerdi.
Allah'ı sayan, haramlardan sakınan müttakilere ise Rableri nezdinde naim cennetleri vardır.
Biz hiç Allah'a itaat ve teslimiyet gösterenleri suçlu kafirlerle bir tutar mıyız? Neyiniz var? Nasıl olur da böyle bir şey iddia edebilirsiniz? Ne biçim hüküm veriyorsunuz öyle? Yoksa size ait bir kitap var da bu kabil bilgileri oradan mı okuyorsunuz?
Onda siz neyi tercih ederseniz size verilir diye bir bilgi mi buluyorsunuz? Yoksa neye hükmederseniz o yerine getirilir diye kıyamete kadar geçerli olacak size yeminle verilmiş sözümüz mü var? Sor bakalım onlara, böylesi bir iddiayı savunacak kimse var mı aralarında? Yoksa güvendikleri ortakları mı var? İddialarında tutarlı iseler getirsinler de görelim o ortakları. O gün işler son derece güçleşir, paçalar tutuşur. Bütün insanlar secdeye davet edilir. Fakat kafirler secde edemezler. Gözleri yerde, kendilerini zillet kaplamıştır. Halbuki dünyada bedenleri sağlam, azaları salim iken de secdeye davet edilirler. Ama bunu yapmazlardı. O halde sen de bu şerefli sözü, Kur'an'ı yalan sayanı bana bırak. Biz onları bilmedikleri, farkına varmadıkları bir yerden yavaş yavaş azaba yaklaştırırız. Ben onlara mühlet veriyorum. Doğrusu benim düzenim pek sağlamdır. Yoksa sen onlardan bu risalet hizmetinden ötürü bir ücret istiyorsun da onlar cereme ödemekten ezilmişler mi? Yoksa gayb kitabı yanlarında da onlar oradan mı yazıp duruyorlar? Sen Rabbinin hükmünü sabırla bekle ve balığın yoldaşı olan zat gibi olma. Hani o dertli dertli Rabbine yalvarmıştı. Şayet Rabbinden gelen bir lütuf onun imdadına yetişmeseydi, kınanmaya müstehak bir vaziyette deniz tarafından karaya atılırdı. Ama Rabbi kendisini seçti de onu en iyi, en has kullarından kıldı. O kafirler Kur'an'ı işittikleri zaman hırslarından neredeyse seni bakışlarıyla kaydıracak, adeta gözleriyle yiyecekler. Ve o delinin teki derler. Delilik nerede, o nerede? Kur'an'ın hiç delilikle ilgisi mi olur? Kur'an olsa olsa sadece bütün insanlara bir derstir.